Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arma 3 oynuyoruz ve yanımda Rodinya'dan Tunç, Garbarius'tan Cem var. Beyler neredesiniz ya? Hop!
İniyoruz abi, iniyoruz. Bekle.
Abi hadi alın beni kardeşim. Taktiğe geleceksiniz. Arkadaşlar yine bir görev olayına gideceğiz.
Aynen geldik abi geldik.
Kajman'la birlikte pilot Tunç güzel bir iniş yapacak. Hadi bakalım. Bu arada ben <laughs> buradaki elinin anasını ağlattım ya.
Aynen kafanın üstüne.
Gerçi bunu ben tamir edebiliyor muyum ya? Edebilirim galiba.
Oraya sıkıştı o bence abi.
Abi o buraya sıkıştı aynen ya. Şu şeye çarpıyor. Neyse itebilirdik de.
Biz alalım ya, sen gel.
Aynen aynen. Uğraşmayalım. Yalnız ona üçüncü kişi binebiliyor mu beyler ya?
Biniyor biniyor abi, rahat.
Tamam.
Aynen.
Tunç!
Üçüncü kişi biner ya.
Abi özlemişim ya sizde.
Güzel bir operation bekliyor bize.
Aynen. Sizde arma çekmeyi özlemişim ya. Arkadaşlar çok deli bir operasyona doğru gidiyoruz. Bakalım. Umarım görevi gerçekleştireceğiz. Abi bu arada ben şöyle kulak tıkacımı takayım. Hatta takmayayım. Biraz daha operasyonel olsun değil mi? Tunç in bakayım aşağı kardeşim.
Hop, Selim abi iniyoruz.
Bergazı arkadaşlar çok deli bir like attınız.
Geldik mi?
Biz de armaya devam edeceğiz. Ekibi toplayacağız abi. Tunç. İndir abi. Gel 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 gel. Bak sağa yanaş, sağa yanaş. Sollu gel, <laughs> sollu gel.
<laughs> Solda geldi.
Sollu gel. Abi ben buna 3 kişi binebildiğini hiç bilmiyorum ha. Yani umarım haklısınızdır.
Biniliyor biniliyor ya.
Abi bin çek. Dur bakayım bir. Ha içeri binebiliyoruz. Tamam güzel. Tamam tamam.
Tamam mısın abi?
Abi yapıştır. Hiç bekleme yapma. Devam. Evet arkadaşlar göreve doğru ilerliyoruz.
Tamam.
Hemen şöyle ben sizlere göstermek istiyorum. Beyler medium money shipment değil mi?
Aynen.
Tamam. Gunner'da cam var.
Aynen, ben gunner'ım abi her zamanki gibi.
Abi bak etrafımızda bir tane şey uçuşuyor ha. Hostile helicopters, yani etrafımızda değil tabii ki de göreve yakın.
Bir şey olmaz ya, indiririz gerekirse.
Aynen. Tunç yapıştır kardeşim.
Bu arada abi ben duymakta zorluk çekiyorum helikopter.
Oh. Abi end tuşuna basar mısın?
Aynen.
Ne tuşuna?
Kulak tıpacı takıyorsun. End.
Abi bunu baştan söylesenize bana ya.
<laughs>
Ben end'de olduğu halde sizi zor duyuyorum ya.
Aynen aynen bayağı ses yapıyor şu an. Evet arkadaşlar 5.3 kilometre bir yolumuz var. Arma 3 serisine devam ediyoruz. Hadi bakalım.
<clears throat> Şimdi abi bu olay ne? Siz daha önce yaptınız mı bu görevden?
Abi biz bundan daha önce yapmış mıydık Tunç ya?
Medium Money Shipment'ı bir denediğimizi hatırlıyorum ama video dışıydı galiba.
Aynen olabilir abi. Videoda hiç yapmadık. Ya da yaptıysak da kesin ölmüşüzdür. Biraz zor bir görev. Tunç sen şey falan aldın değil mi? Rocket Launcher falan.
Bende var abi aynen.
Tamam süper kardeşim. Evet arkadaşlar. Çok iyi değil mi ya? Süper.
Sende ne var abi?
Ben sniper'ım abi. Her zamanki gibi.
Ben de sniper'ım.
Tamam ne bağırıyorsun? Ha? Niye anonim oluyorsun?
Neyse hadi bakalım.
Ha, sniper kavganız eksikti bir abi.
<laughs>
Tamam.
<laughs>
En iyi sniper benim.
Sniper benim.
Sniper check. Şimdi Tunç. Sen nereyi işaretlemiştin? Paros. Paros'a doğru geliyor lan onlar.
Abi,
Paros'a inersek var ya önlerini keseriz ha.
abi sağımızda görüyorum ben helikopteri. Sıkayım mı?
Aynen aynen. Yok yok sıkma abi boş ver. Boş ver bize takılmasın.
Nereye doğru gidelim abi?
Abi Paros'a inebilirsin. Bak Paros'un oradan önlerini kes. Ben şimdi size hemen haritayı okuyacağım. Şimdi bunlar Paros'a doğru geliyor ama tam olarak nereye geliyor belli değil.
Tamam.
Bunlara havadan bir ateş açalım derim ama eğer şey falan varsa biz daha şey açamadan abi biz helikopterde biraz nobuz. O yüzden sıkıntı olabilir.
Abi o zaten o tek yol bak. Paros'a doğru giden kesişim noktasında inebilirsek tıkarız önlerini.
Aynen. Aynen kesinlikle ama çok yakın olur ya. Biraz etrafında dolanalım bence.
Aynen o.
Nereye gideceklerini bir kestirelim. O kesişim noktası var ya. Tam olarak şurada.
Aynen. Oradan sağa mı sola mı onu bilmek lazım.
Aynen. Tunç biraz açıklarından ilerle.
Yani
Sağlı, sağdan. Aynen.
hafif sağ yapıyorum o zaman.
Aynen. Hafif sağ yap abi. Şimdi bunlar ne tarafa dönecekler bir görelim. Abi durdular onlar orada. Tamam sollu sollu devam et.
Abi sen sol sol yap.
Sol mu yapayım?
Baya baya bir sol yap.
Aynen sollu devam et. Bayağı bir sol yap yani.
Yaptım.
Tamam devam et.
Sol sol
Okey.
Sol sol.
sol biraz daha sol.
Sol abi.
Tam sol.
Aynen. Bunlar dağlık merkeze girdiler ya.
Tunç tam sol yap. <laughs> Helikopteri de böyle
<laughs>
Yine mi sol?
tam sol.
Abi tam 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 sol tam sol tam sol. Dönebildiğin kadar sol.
Aynen dön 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 yardır abi.
Bak şu an tam altımızda olacaklar. Cem.
Yavaş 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 düz git şimdi abi.
Tamam. Tam altımızda olacaklar Cem.
Aynen ben bakıyorum.
Tamam sen silahtasın. Abi devam et. Devam et. Biraz daha devam et. Dümdüz devam et. Bunlar ne iş abi? Dağlık araziye indiler ya. Ne var bunlarda?
Dur bir bakalım daha göremedim ama.
Abi önündeki yola in. Önündeki yola in Tunç. Önündeki yola in abi. Buradan kıstırırız bunları.
Bak aynen bunlar dağdan geçiyor ya.
Aynen ya.
Ne yapalım?
Solumuzda olmalılar. İn abi, in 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 in. Aşağı in.
Ne?
Bakayım ne tarafa gidiyorlar. Aşağı in.
Aha gördüm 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 gördüm.
Aynen tam altımızdalar şu an.
Aynen gördüm abi.
Abi bunlarda zırhlı araç var.
Tam altımızdalar. Aynen.
Sola dön, sol yap abi, sol yap, sol sol.
<laughs> Tunç çakılma abi, çok çok. Bir dakika.
Hop. Sıkayım mı abi?
Abi devam et. Abi sen sık. Sık zırhlıya sık abi.
Sıkıyorum bak.
Aynen göm abi. Göm onu, kıskırak avlayalım. Tamam Tunç inebilirsin abi, inebilirsin. Sıkıyorlar abi elemanlar bize. Tunç in abi, in in in.
Abi atlayacağız. Atlayın bence.
Abi ben atlıyorum.
Atlayın abi.
Atlıyorum ben.
Atlama atlama.
Ben atladım abi.
Abi uçacağız.
Ben atladım.
Havaya uçacağız. Atlayın.
Ben atladım. Abi nasıl bir... Lan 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 lan. Evet tamam çok iyi.
Abi.
Abi paraşüt space'le.
İlk
Space'le açıyorsunuz paraşütü.
abi.
Ne oldu, öldün mü?
Yok şey lazım.
Oha. Oğlum hemen şöyle haritadan görelim. Bir dakika.
Aynen çok pis sıkıyorlar abi.
Bana şey lazım abi.
Abi hemen solumuzdalar.
Can basın bana.
Beyler toplanın. Toplanın beyler. Abi tam bir noob operasyonu yapıyoruz. Süper hadi.
Yalnız ben hayatımda hiç paraşüt kullanmamıştım bak, anlayışla karşılayın.
Ya abi
Canı giden var mı?
Var.
86'yım ben. Beyler şu kiliseye doğru çıkalım mı? Yukarıda kilise var. Orada toplanalım isterseniz.
Tamam abi dur. Ben bir
Ben muhtemelen oradan güzel bir görüş açısı alacağım.
Tunç sağ ol.
Selim abi gel.
Tunç beni...
Abi gelin gelin yukarı gelin, orada hallederiz.
İyileştireceğim seni orada.
Tamam.
Okey tamam, sıkıntı yok şu an.
Oo karşıdalar. Gördüm gördüm gördüm. Beyler görüntü alıyorum. Şimdi. Gördüm.
Ben seni iyileştireyim bu arada.
Nerede?
Tamam.
Oo gördüm ben de.
Şöyle yatın abi. Yatın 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 yatın. Şöyle hemen şeye geçelim abi.
Onlar uzaklaşıyor yalnız bizden abi.
Aynen.
Uzaklaşıyorlar mı? Abi peşlerine gidelim o zaman.
Aynen. Dur ya, araç maraç helikopteri patlatmasalardı iyi olacaktı da.
Abi helikopteri indirdin.
Kek gibi kaldık burada.
Abi şu dağı şeye tepeye çıkarsak muhtemelen hepsini göreceğiz. Bir bakayım be. Aynen aynen geliyorlar abi, geliyorlar.
Buraya mı geliyorlar?
Aynen.
Aynen aynen solumuzdan geliyorlar.
Şimdi yine uzaklaştılar abi. Bir orada tur atıyor bunlar.
Aynen.
Mantıksız mantıksız hareket yapıyorlar ya.
Abi tur değil de belki devriye falan atıyorlardır. Abi aynen Rodi. Eğer zırhlı indirebilirsen indir kardeşim.
Çok heyecanlıyım.
Dur bakalım.
Abi zırhlı geldi solumuzda. Rodi sende.
Rodi sende.
Hop of.
Sıkmayın sıkmayın sıkmayın.
Öldüm abi.
Abi işte bu be.
Abi öldüm.
Öldürmeyeceğim.
Medik var mı? Beni iyileştirebilirse 50 saniye.
Abi. Çabuk çabuk. <laughs> Sen de mi öldün Tunç?
Selim abi ben de öldüm. Sende şey yok mu? Medic kit var mı?
Abi bakayım şimdi. Dur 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 dur. Drak var abi bende. Oğlum ikisi de öldü.
Bırak sürüklemek demek abi.
<laughs> Aynen aynen. <laughs> Dur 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 dur. Dur abi, hepsini alacağım. İntikamınızı alacağım beyler. Bir saniye. Oha, ikinci zırhlı geldi, ben bittim. <laughs> Beyler ruhumuza el Fatiha. <laughs> Evet, hayatımızın arkadaşlar en kısa operasyonu. <laughs>
Abi video istersen altyazı olarak koy. Başka bir videonun altına.
Diye ya, hayırdır? <laughs>
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Ya abi iki...
Yalnız bir şey diyeyim mi? Ben 6 kişi öldürmüşüm abi.
Evet abi. Oha. E tabi oğlum, zırhlıdakilerin alayını indirdin ya.
Aynen. Zırhlıyı patlattık ama
Arkadaşlar hayatımızın en kısa Arma 3 operasyonu. <laughs>
Abi ya en azından denedik.
Aynen. Yalnız Dominik de varmış lan burada. <laughs> Survivor'a falan mı katılsak buradan? Neyse, <laughs> iğrenç bir espriydi.
süpersin.
Evet arkadaşlar, saat sabahın 5'i. Neyse, bu da böyle bir video olsun bakalım. Bir daha toplanıp gelmek bayağı uzun sürecek çünkü. <laughs> Yok böyle bir olay ya. Arkadaşlar çok fena taklaya geldi. Neyse, ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Evet, herkes kendine iyi baksın. <laughs> Neyse abi, hoşçakalın, hadi bakalım, taklaya gelmeyin. Oğlum çok fena yediler lan bize.